Hadi geri şişir bakayım. 10'a kadar say, tamam mı? 10'a kadar. 10'a kadar say, tamam mı?
Uşak.
Hadi bas bas, sen bas, sen bas bas bas, çekiyorum ben seni, bas.
Aç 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 aç.
Hadi ben seni çekiyorum. Bas aç bas bas bas, seni çekiyorum ben. Çekiyorum ben seni. Bas bas hızlı, 10'a kadar, 10'a kadar say, tamam mı? Hızlı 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 hızlı. Çabuk çabuk. Say bakayım, say say. Bir.
1, 2. Bir de bak.
Şişti mi?
Bak.
Devam et, devam et, devam et. Bas bas bas. Şişir şişir şişir.
O şişir oraya mı yapayım?
Yap yap, devam et, devam et. Şişir şişir şişir.
Açayım mı?
Açma açma.
Açayım mı?
Aç hadi aç.
Açayım mı? Şişiyor.
Şişiriyor, geri indiriyor.